Gerçekten son zamanlarda izlediğimiz en iyi mücadelelerden bir tanesiydi. Muhteşem bir mücadele izledi seyirciler. Nasıl maçı yorumluyorsunuz hocam?
Evet, şimdi özellikle tabii bizim kalitemizdeki bir takımın yememesi gereken goller yedik yine. Özellikle oyuncu arkadaşlarımızla hem çalıştığımız hem konuştuğumuz şekilde Sivasspor'un etkili olabileceği şekilde 3 tane gol yedik maalesef. Ama bunun akabinde tabii şunu da göz ardı etmeyelim ki 3-1'den deplasmanda Sivasspor gibi savunma anlamında iyi işler yapan bir ekibe karşı 3-1'in altından kalkıp 3-3 yapmak, hatta galibiyeti de getirebilecek pozisyonlara girmek çok kolay iş de değil. Dediğim gibi kolay goller sonrası burada 2 puan bıraktık. Ama tabii oyunun ikinci yarısı, özellikle oyunu önde force ettiğimiz bölümlerde de neredeyse Sivasspor'un ikinci yarı tamamen ekarte ettik ve dolayısıyla da aslında 1 puan değil 3 puan alıp dönebilirdik yani buradan. Biraz daha dikkatli olsaydık.
Hocam çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.